Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İslam fedakarlık yapan Allah Resulü ve onun ashabının sırtında büyümüştür. Öyle ki onlar Allah'ın rızasını kazanmak adından yerinden, yurdundan, vatanından ve her şeyinden vazgeçerek Allah yolunda hicret etmeyi göze almış, onun yolunda kan dökmeyi, kanının dökülmesini göze alacak kadar fedakarlık yapmıştır. Sırf dinlerini yaşayabilmek için doğup büyüdükleri yerleri terk ederek, dün kardeşler oldukları, akrabaları oldukları halde bugün onlarla karşı karşıya gelmeyi göze alarak bu dini bu hale getirmişlerdir. Hal böyleyken Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra Mekke'ye olan özlemleri hiçbir zaman dinmemiştir. Evet, orayı terk etmişlerdir, terk etmek zorunda kalmışlardır. Ama doğup büyüdükleri yere olan özlemleri hiçbir zaman bitmemiştir. Allah Celle Celaluhu'nun emriyle Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a dönülmesi bir nebze onların yüreklerine su serpse de her daim oraya gitme, oraya ulaşma, orayı tavaf etme arzuları, istekleri her zaman Müslümanlarda, ashab-ı kiramda vardı. En çok da muhacirlerde vardı. İşte hal böyleyken bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, yani hicretin 6. yılı Zilkade ayında bir rüya görüyor. Rüyasında Kabe'yi tavaf ettiğini görüyor ki Allah Resullerinin gördüğü rüyalar sadık rüyalardır. Yani rüyasında ne görüyorsa o rüya aynı şekilde hayatta da gerçekleşen bir gerçek haline gelir. İşte bu ashab-ı kiramda heyecan yaratıyor ve ashab-ı kiram Allah Resulü'nden işaret bekliyor. Halbuki Kureyş'le olan düşmanlıkları devam ediyordu. Kureyşler Müslümanların dışında bütün düşmanlarına haram aylar geldiği zaman kapı açar, Kabe'yi tavaf etmelerine müsaade ederdi. Çünkü orası Hazreti İbrahim'den emanet olan mukaddes bir yerdi ve herkesin girmesine haram aylarda müsaade edilir. Bütün düşmanlıklar göz ardı edilir, kılıçlar kınına konur. Bu şekilde hareket ettikleri halde Kureyş kendi öz evlatlarına, kendi yurdunun milletine bunu çok görüyordu. Ve bundan dolayı Müslümanlar ne içindeydi? Şüphe içindeydi. Acaba buraya girip çıkarken girmek isteğimiz, arzumuz bir savaşa neden olur mu, olmaz mı? Korkusu Müslümanların içerisindeydi. Ama yine de oraya gitme arzu ve istekleri de içinde çokça vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramın bu kafasındaki sorulara cevabı şöyle verdi. İhramlarınızı giyin, Sadece kendinizi korumak adına olan neylerinizi, kılıçlarınızı veya hançerlerinizi yanınıza taşıyın, onları da kınında tutun. Biz oraya savaşmak için gitmiyoruz. Biz oraya Allah'ın evi olan Kabe-i Muazzama'yı ziyaret etmek, tavaf etmek üzere gidiyoruz. İbadet maksadıyla gidiyoruz. Başka bir amacımız da yok diyerek aynı zamanda 70 tane deve ile yola çıkıyorlar. Develer neyin göstergesi? İhramdan çıktıktan sonra kesilmek üzere getirildiklerinin bir göstergesi. Yani biz savaş etmeye değil, biz ziyarete geliyoruz. Bu maksadı ortaya koymak adına 70 tane deve alıyorlar. Ve Allah Resulü'nün Kabe'yi ziyaret edeceğiz emrine 1400 sahabe efendimiz uyuyor. Bunların çoğunluğu muhacirlerden oluşan, ensardan da oluşan ve içinde kadınların ve çocukların da bulunduğu 1400 silahsız kimse. Yani o peşinde taşıdıkları silahlar sadece yani bir hayvan saldırısında veya herhangi bir ufak tefek saldırılarda kullanılmak üzere, yani savaşta kullandıkları bıçaklar, şeyler, kılıçlar, kalkanlar veya mızraklar ellerinde değil. Hal böyleyken yola çıktıklarında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle beraber yola çıkarken Allah Resulü niyetlerin iyi olduğunu ortaya koymak adına diğer kabilelere de, yani Müslüman olmayan müşrik kabilelerine de haber gönderiyor. Biz Kabe'yi ziyarete gidiyoruz. Siz de bize katılın, beraberce burayı ziyaret edelim. Evet, onlar müşriktiler. Müşrik neydi? Allah'ı bildiği halde ona ortak koşan kimselerdi. Ve müşrikler Kabe'yi ne olarak görüyorlardı? Mukaddes bir yer olarak görüyorlardı. İbrahim Aleyhisselam'dan kalan bir emanet olarak görüyorlardı ve hac mevsiminde gelip orayı ziyaret ediyorlar. Ama Müslümanların ziyaret ettiği gibi değil. Ne? Çırılçıplak ziyaret eden mi ararsınız? Putlara tapınmak için geleni mi ararsınız? Farklı şekillerde, yani İslam'a uygun olmayan şekillerde orayı ziyaret ediyorlardı ama muhakkak ziyaret ediyorlardı. Allah Resulü de iyi niyetini ortaya koymak adına, kendisinin başka bir niyette gelmediğini ortaya koymak adına onlara da haber gönderdiyse de çok azı hariç birçoğu bunu kabul etmedi ve Allah Resulüne dahil olmadılar. Kureyş ise Müslümanların Kabe'yi ziyaret etmek amacıyla yola çıktığını haber alınca kendi aralarında toplanıp istişare yapıyorlar. Ne yapalım, nasıl edelim diye ve istişare sonucunda Müslümanların Kabe'ye sokulmama kararı çıkıyor. Çünkü onlar düşünüyorlar ki biz, evet onlar her ne kadar savaşmak için gelmediyse de aramızdaki düşmanlık belli. Biz tutup da onların Kabe'yi ziyaret etmesine müsaade edersek onların emri altına girmiş gibi oluruz. Halbuki Kureyş bütün Arap kabilelerine üstünlük kuran bir kabileydi. Sebebi Kabe'yi elinde bulunduruyor olmasıydı. Şimdi Müslümanların bu isteğine boyun eğerseler O zaman o saygınlıklarını kaybederiz korkusuyla buna müsaade etmek istemediler. Ve Müslümanları engellemek adına Halid bin Velid ve İkrime'den oluşan 200 kişilik bir süvari topluluğunu yola çıkardılar. Ve bu süvari topluluğu Gamim denen yere kadar geldi. Bu haber de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ulaştı. Bu bilgi Peygamberimize ulaşınca Allah Resulü şöyle bir ifade kullandı. Bu Kureyş'e ne oluyor ki kendini mahvediyor? Bıkmadılar mı savaş etmekten diye bir ifade kullanıyor. Çünkü Allah Resulü savaş etme niyetiyle çıkmamıştı. Amacı neydi? Sadece Allah'ın evi olan Kabe'yi ziyaret etmek. Niyetinin iyi olduğunu ortaya koymak adına yolu değiştirdi Allah Resulü. Yani normal Medine'den Mekke'ye giden yoldayken onların Gamim'e geldiğini öğrenince onlarla karşılaşıp da bir tatsızlık çıkmasın ve niyetimizin halis olduğu izlenimi ortadan kalkmasın diye yolu değiştirerek dağ yoluna saptı ki burası bir topluluk için yola çıkmış büyük bir topluluk için yürünmesi gidilmesi zor bir yer olduğu halde Allah Resulü bu yolu tercih ederek yolunu değiştirdi ve böylelikle Hudeybiye denilen mevkiye geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye mevkiine geldiği zaman orada mola verme kararı aldı ve ashab-ı ikramla beraber orada mola verdiklerinde Müslümanların müttefiki olan Huza kabilesinden Budey bin Varka ve yanındaki toplulukla beraber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Bunların gelme sebebi Kabe'deki Kureyş'in bunları göndermiş olması sebebiydi. Yani Allah Resulüne mesaj iletmek üzere neyi gönderdiler? Budaylı gönderdiler. Buday Mekke'de müşriklerin yani Kureyş'in Müslümanları Kabe'ye sokmayacağını, kendilerinin başına bir şey gelmemesi için geriye dönmeleri gerektiğini onlara iletti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de biz sadece ziyaret için geldiğimiz halde bize böyle bir kötülük yapmayı mı göze alıyorlar dedi ve onların gözü önünde kesecek develeri gösterdi, ihrama girmiş olan Müslümanları gösterdi ve niyetinin sadece Kabe'yi tavaf etmek olduğunu ortaya koydu. Ve şöyle bir ifade kullandı. Ya Kabe'ye girmemize müsaade ederler ya da emri ilahi yerine gelinceye kadar veya bu yolda ölünceye kadar mücadele ederiz dedi. Bu bir tehditti Allah Resulü'nün. Evet, her ne kadar savaş için gelmediyseler de bu tür bir hareket içerisine girdikleri takdirde Kabe'deki Kureyş'in saygınlığının kaybedilmesine sebep olacak bir hareket olacaktı. Çünkü buradaki Müslüman topluluğun amacı savaş değildi.
Zaten ihramlarla geliyorlardı. Ve böyle gelen bir topluluğa karşı savaş açan Kureyş'in bütün neyi, saygınlığı yok olacaktı. Bunun için de Allah Resulü bunu bildiğinden dolayı böyle bir tehdit gönderdi. Budeyl geri dönerek Ebu Sufyan'a durumu bildirdi ve dediler ki biz ikna olduk ki onların niyeti sadece ziyaret etmek, savaş kastıyla gelmiyorlar. Ama yine de Kureyş onları Kabe'ye sokmamak için inat etti. Çünkü dediğim gibi düşünceleri neydi? Biz onların isteğine boyun eğersek onların hükmü altına girmiş gibi oluruz. Düşüncesi onları bu halis niyetle çıkan Müslümanları Kabe'ye sokmamak konusunda ikna eden bir durum oldu. Bu sefer Kureyş Müslümanların durumunu daha net anlamak için okçuların reisi olan, Arapların okçuların reisi olan Huleys'i gönderdi. Huleys dağlara da bakarak vadideki Müslümanların durumunu gözetlerken baktı ki 70'e yakın deve yayılmış ve otlanıyor ve ihramlı gelmişler. Anlıyor ki bunların niyeti savaşma niyeti değil. Ve geliyor diyor ki ey Kureyş, Müslümanların niyeti sizden savaşmak değil. Bırakın gelsinler, görevlerini ifa etsinler, sonra da yurtlarına dönsünler deyince Ebu Sufyan Huleys'e ters konuşuyor ve onun kalbini kıracak kadar sert konuşuyor. Sen ne anlarsın diyerek onu ne yapıyor? Aşağılıyor. Ve daha da ileri gitmelerini engellemek için Müslümanların bu sefer de Urve bin Mesud'u ne yapıyor? Müslümanlara gönderiyorlar. Yani onları Kabe'ye sokmamak için ne gerekiyorsa onu yapmak için mücadele veriyorlar. Urve bin Mesud Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiğinde Allah Resulüne bazı kelimeler kullanıyor ki bu Müslümanların ağrına gidiyor. Hatta Araplarda bir adettir, karşı taraftakinin sakalına tutarlar, böyle konuşurlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sakalına tutup da konuşmaya kalktığı zaman ashab-ı kiramdan biri o elini Allah Resulü'nün sakalından çek, yoksa o elini bedeninden ayırırım deyince Urve bin Mesud görüyor ki bu bağlılık tam bir bağlılık, böyle bir bağlılık daha önce görülmüş bir şey değil. Ve gerisin geriye dönüyor ve ey Kureyş diyor, ben Kayserleri gördüm, Kisraları gördüm, Necaşi'yi gördüm ama böyle liderine bağlı bir topluluk görmedim. Ve onların niyeti bir savaş çıkarmak değil. Onların niyeti sadece dini bir vecibelerini yerine getirmek. Bırakın görevlerini yapsınlar. Yani her gelen aynı şeyi söylediği halde sırf bir ordu çıkardık ve geri çekildik ve böylelikle rezil oluruz düşüncesi onları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi oraya sokmama hususunda ileri gitme noktasına getiriyordu. İşte bu noktada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem son bir kez Kureyş'le görüşmek üzere kimi gönderiyor? Hazreti Osman'ı gönderiyor. Çünkü Hazreti Osman'ın çokça akrabasının bulunduğunu ve aralarının da iyi olduğunu bildiği için, bu görüşmeyi en güzel onu yapabileceğini düşündüğü için Hazreti Osman'ı Mekke'ye gönderiyor. Hazreti Osman akrabalarından olan Eban bin Esed'in himayesinde neye geliyor? Mekke'ye geliyor. Mekke'ye geldiğinde Kureyş ona hürmet gösteriyor, saygı gösteriyor. Sen biraz dinlen diyor, biraz istirahat et. Biz sana ne yapacağız? Kararımızı bildireceğiz. Ve bu bekleme esnasında, istirahat esnasında da istersen Kabe'yi ziyaret edip tavaf edebilirsin dendiğinde Hazreti Osman, Peygamberim ziyaret etmediği sürece, Müslümanlar tavaf etmediği sürece ben asla böyle bir şey yapmam. Bırakın hep beraber gelelim, ziyaretimizi yapalım, tavafımızı yapalım, kurbanlarımızı keselim, ihramlarımızdan çıkalım, yurtlarımıza dönelim. Biz sizden fazla bir şey istemiyoruz. Sadece derdimiz, amacımız bu. Bunu dediği halde Kureyş buna olur vermiyor. Ve Hazreti Osman'ı birkaç gün bekletince bu sefer bir haber geliyor Müslümanlara. İşte Hazreti Osman ziyaret için gelmişti ama biz onu ne için göndermiştik? Müzakere etmesi için göndermiştik ama Hazreti Osman'ı müşrikler öldürdü. Onun için hala geri dönmedi diye Müslümanlara bir haber ulaşıyor. Bu haber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı ikramı çok üzüyor. Ve Allah Resulü bu üzgünlükle Müslümanlara hitap ederek bir ağacın altına toplanıyor ve diyor ki biat alacağım sizden. Ne üzerine biat? Ölüm üzerine biat alacağım size. Kanımızın son damlasına kadar biat edeceğiz ve bu yapılan kötülüğe karşılık elimizden gelen gayretle onlarla mücadele edeceğiz. Ve bu Siyer-i Nebi'de Rıdvan biatı olarak geçer. Ölümüne Müslümanlar bellerindeki kılıçların kabzasına tutarak Allah Resulü'nü korumayı ve Kabe'ye girme hususundaki yeminlerini ortaya koydukları bir biattır. Bu haber Kureyş'e ulaşınca Kureyş endişe ediyor. Çünkü Müslümanlar savaşmak için gelmemişlerdi. Ama şimdi durum değişmiş ve Hazreti Osman'ın öldü düşüncesi onları savaş etmeye itecek bir pozisyona gelmişti. Bu Kureyş için iki mana ifade ediyordu. Hem savaş edip iki taraftan da ölümlerin sebebi olma durumu söz konusu. İkinci tarafta sadece dini bir amaçla gelmiş bir topluluğu katletmesi sebebiyle bütün Arap toplumlar içerisindeki saygınlığını kaybetmesi ve o saygınlığın neticesinde elde ettikleri menfaatleri kaybetme durumuyla karşı karşıya kalma durumları söz konusu oluyor.
Bundan dolayı bu sefer Kureyş telaşlanıyor ve hemen Hazreti Osman'ı geri gönderiyor ve niyetlerinin böyle bir şey olmadığını, Hazreti Osman'ın hayatta olduğunu ortaya koyuyorlar ve artık anlaşma yolundan başka bir yolun olmadığını da görüyorlar. Ve şunu da net bir şekilde anlıyorlar ki Müslümanlar savaşmak için gelmedi. Sadece ibadet maksadıyla geldiler diye bu işi anladıkları için Müslümanlarla anlaşmaktan başka çarelerin olmadığını anlıyorlar ve yine de burunlarından kıl aldırmamak adına niyetlerine bu sene, yani hicretin 6. yılında Müslümanları Kabe'ye sokmamak, daha sonraki seneye atarak böylelikle sözlerinin yerine geldiği düşüncesini, şayasını yayma derdindeler. Bunun için de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ne yapıyorlar? Elçi gönderiyorlar. Elçiyle beraber bu anlaşmayı yapmak için bir yol arıyorlar ki biz bu anlaşmaya Hudeybiye Anlaşması diyoruz. İnşallah Hudeybiye Anlaşması'nın içeriğini ve sonuçlarını da inşallah yarınki dersimizde anlatacağız. Rabbim anlattıklarımızdan istifade eden kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.